Pınarı'ndan bahsettim son videomda. Şimdi onu uygulamayı öğreteceğim gün be gün. Normalde sayılı tekrarlarla yapılıyor. Biz hareketi önce öğrenmemiz lazım. Yıllar önce Aycan, e, soyadını hatırlayamıyorum çünkü evlendi, soyadı da değişti şu anda. Ha, Aycan Hanım, gazeteci Aycan Hanım e, televizyon programına e, çağırmıştı beni yoga bilen bir kişi olarak, manken olarak. Orada gösterdim. Bir de daha sonra yine Aktüel dergisinde yayında beni kullandılar hareketleri gösterirken. Onları da bulursam ekleyeceğim. Şimdilik e, arşivimde. E, Tibetin Gençlik Pınarı'ndan neden bahsetmek istedim? Aslında ta otuz yıllık eski öyküsü var. Kitabı çıkalı çok oldu. Ama e, kitap devamlı e, yeni baskı yaptı ve ince ve kalın versiyonu var. Yani detaylı anlatım var. Bir de ince, sadece yapacağınız kadarki olan var. <coughs> Şu anda rüzgar var. Ee, nasıl sesim geliyor mu bilmiyorum. Rüzgara karşı değil, herhalde rüzgarın tersine durmam gerekiyor. Evet. E, Tibetin Gençlik Pınarı'nın özelliği, herkesin hoşuna giden şey saçları e, eski rengine döndürmesi. Yani yaşlanmayı gençliğe döndürmesi. Bunu nasıl yapıyor anlatacağım şimdi. E, siz e, sol tarafınıza değil sağ tarafınıza doğru dönüyorsunuz birinci harekette. Birinci hareket Mevlana'nın döndüğü gibi dönüş hareketi aynı şekilde. Eller yanlarda, e, bedeninizin sağ tarafına dönerek, e, bedenin çünkü sağında ve solunda farklı elektromanyetik alanlar var. Biri geçmişle ilgili, biri gelecekle ilgili. Geçmişi temizlediğiniz için geçmişe doğru gençleşiyorsunuz. Bir film vardı, Benjamin Button, onun gibi. Benjamin Button hikayesi şaka değil aslında. Onun benzer öyküleri olan insanlar var. Zaten YouTube'da da görmüşsünüzdür. Ee, yaşlı doğup gençleşen insanlar var. Ama tamamen elektromanyetik alanla ilgili daha ilginç şeyler de var. Daha sonra anlatacağım size. Şimdi e, kalp yogasında, tasavvuf kalp yogasında ise sola doğru dönülüyor. Orada amaç gençleşmek değil. Yoga e, orada Allah'la bütünleşmek için yapılıyor. Yani tamamlamak, olgunlaşmak, e, karmaları temizlemek, yani geleceğe dönük daha iyi bir insan olmak için yapılıyor. İkisi farklı yönlere dönüyorlar o yüzden. Kalbe döndüğünüz zaman içinize döndürüyor ve siz kalbinizi temizliyorsunuz aslında. Kalbinizden e, oluşan, oluşmuş olan kalp zarındaki, e, onun bir adı vardı. Şu anda unuttum. Kalp zarı, kalbin üstündeki zar, e, gönül orası aynı zamanda. Gönlü temizliyorsunuz. E, bunda da sağ tarafa dönerek e, gelecekte de hızlandırıyor e, gençliğinizi. Çakralarınızı açıyor. Öbürü açmıyor değil tabii ki. Orada kalbi temizleme var. Kalp üzerinde bir çalışma var. Tıpkı benim yaptığım ses meditasyonları gibi, kalp şarkısı gibi. Bunda ise gençleşme var. E, çünkü sağ tarafa döndükçe e, beden yenileniyor bir şekilde.
Nasıl, e, çalıştığını bilmiyorum ama şöyle söyledi. Çin Fahri Başkonsolosu Yoka dersimize gelmişti Fügen Hanım'ın. Orada dedi ki bütün çakralar o sayılarda yapıldıktan sonra açıldığı için evrensel kozmik enerjiye bağlantılı oluyorsunuz. Bir daha tek bir hareketle daha devam ediyorsunuz. Bütün hareketleri yapmanız gerekmiyor dedi. Ama en başta gerekli sayılar kadar bütün hareketleri yaparak çakraları temizliyorsunuz. Bunun gibi çok çalışma var. Hepsine katıldım. Mesela evrensel enerji var. Çok çok iyi. Çok severim. İnanılmaz mucizeler yaratmıştır hayatımda. Onu Mehmet Ali Demir'den alabilirsiniz. Çok iyi veriyor. Ee, onun dışında e, bizim Serhat Gümrükçü, Doktor Serhat Gümrükçü'den öğrenmiş olduğumuz yine çakraları açan çok basit bir egzersiz. Bir ay boyunca uygulanıyor. Çakralar üzerinde reiki yapmadan el hareketleri konuluyor. E, orada da karşılıklılık var. Bir de bir söylenen niyet var. Yani niyet hepsinde var gerçekten. Niyetsiz bir şey olmuyor. Mesela Tibet'in gençlik pınarını yapacaksınız. Şimdi ben gençleşmeye niyet ediyorum diye başlayabilirsiniz bu hareketleri yaparken deyip. E, böylece size bu hareketler gençlik getirecektir. Neye ihtiyacınız varsa onun niyetinde olursanız niyet size her zaman kendinize ihtiyacınız olanı çekecektir. Kötü düşünceler düşündüğümüz zaman da onları kendimize doğru çekeriz. O yüzden kötü düşünce düşünmemek lazım. İnsanlar acımasız, sizin olumsuz duygularınızı, olumsuz hislerinizi hemen kendi yararlarına kullanmaya başlayabiliyorlar mesela. Bu olumsuz bir cümle tertibi. Fakat bu şekilde düşünme, bu şekilde insanları size doğru çekecektir. O yüzden size genelde insanlarla değil, Yaradan'la bağlanmayı öneririm. Bugün YouTube videosunda dinledim. Mevlana'ya bir evine sarhoş gelmiş, kapısını tekmelemeye başlamış. Müritleri de onu dövmeye başlamışlar rahatsız ediyor diye. Mevlana dışarı çıkmış. E, ne oluyor demiş. Bu sizi rahatsız ediyor bu sarhoş demişler. O da demiş ki o sarhoşken beni buldu. Siz e, akıllıyken ne yapıyorsunuz demiş. O yüzden e, işte yani her şey Allah'tan olduğu için insanlara çok yüklenmemek lazım. İnsanların acıları olabilir, hatalı davranışları olabilir buna istinaden. Affetmek en güzeli. Her zaman affetmek en yüksek titreşimdir. Affetmek ve salmak, göndermek. Şimdi e, hareketi göstereceğim. E, cep telefonumu sabit tutmaya çalışacağım çiçeklerin üstünde. Hareket bildiğiniz dönüş hareketi. Sonunda başınız dönmesin diye e, yere kapaklanma var. Bu Tibet'te yok ama başınız dönüyorsa eğer vertigoysanız e, size zor olacaktır. Yavaş yavaş yapmanız uygun. Hızlı yapmanızın bir faydası yok. Gençler hızlı yapacaktır normal olarak. Frekansları öyle. Ama yaşların yavaş yapması da uygundur. Gözünüzü kapatırsanız başınız döner. Gözlerinizi kapatmadan yapmalısınız. Ee, ve e, en son kapaklanmada da hani sanki düşecek gibi olursanız yere iniyorsunuz ve e, namaz secde, secde pozisyonunu alıyorsunuz. Bu şekilde başınıza elinizi gömdüğünüz zaman toprağa doğru alnınızdaki dönen e, enerji, o üçüncü göz enerjisi yere topraklanıyor. Düşünceleriniz topraklandığı gibi tıpkı secdede olduğu gibi namazda. E, sizi e, döndüren, e, başınızı döndüren e, hangi dalgalar varsa onlar da yere iniyorlar. Böylece başınız dönmeden bir süre öyle kalıyorsunuz. Ardından normal yavaşça Hayır, hareket etmeyin. Hep e, oturarak ve yavaşça ayağa kalkarak hareketi tamamlıyorsunuz. E, bunda sayılar önemli tabii ki. Orada sayılar var. Sayılardan sonra bahsedeceğim. Şu anda kaynağa ulaşmadığım için bakmadım. Hazır hava güzelken ve güzel bir yerde duruyorken bunu size şimdi yapayım dedim. Tibet'in Gençlik Pınarı birincisi Mevlana gibi dönmektir. Fakat sol tarafına değil sağ tarafına dönmektir. Diyorum telefonumu. Çiçeklerin arasından göreceksiniz beni. Evet. Biraz daha dik yapmam gerekiyor ki tüm vücudum olabilir. Evet, daha iyi. Evet, Turgut Reis'ten selamlar. Öncelikle çok rüzgar olduğu için kafamı örtüyorum. Ekstra örtüyorum. Üşümeyi sevmem. Kendimi korurum. Evet, şimdi üşümeyi sevmem deyince de üşürsünüz <laughs> arkadaşlar. Hiç olumsuz cümle kullanmayacaksınız hayatınızda. Ellerimi aynen açtım. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Yani o sizin için nasıl rahatsa. Bu yukarıdan almak, vermek. İsterseniz bir taraftan alıp bir taraftan da verebilirsiniz şu şekilde. Aldığınız enerjileri yere topraklarsınız. Daha güzel. Bir el yukarı, bir el aşağıya bakıyor. Harekete başlıyorum şimdi. Öncelikle kalp yogasındaki gibi kendi kalbime koyuyorum elimi ve niyet ediyorum. Allah'ım saçlarımın tekrardan eski rengine dönüşmesi için, sağlıklı bir şekilde eski orijinal renginde çıkması için ve gençlik için Tibet'in Gençlik Pınarı'nın egzersizini yapıyorum diyorsunuz. Saç önemli değil, sağlık için de söyleyebilirsiniz. Önemli olan enerjiyi almak, kozmik evrensel enerjiyi almak. Nefes alın, verin ve başlıyoruz. Eller böyle. Ağır dönebilirsiniz, hızlı dönmeniz gerekmiyor. Yere sabit olduğundan emin olun. Yedi kere dönelim. Bu kalp yogasındaki sağ, sol tarafa dönüş. Kalbime doğru dönmeye başladım. Çünkü ben her zaman e, tasavvuftaki semayı yaptığım için benim alışkanlığım bu yönde. Ama siz sağ tarafınıza döneceksiniz Tibet için. Beden bazen otomatizma yapar. Yani bazı şeyler kendiliğinden olur. Geçen e, videoda om demem gibi om demeyeceğiz diyorum ve om diyorum. Çünkü om benim dediğim bir e, mantra her zaman. Evet. Ben elli iki yaşındayım. Benim başım dönmedi. Ee, gayet güzel yapabildim. Bu hızla yapabilirsiniz benim yaşlardaysanız. Daha gençseniz, istiyorsanız, aceleniz varsa hızlı da yapabilirsiniz. Hız önemli değil. Önemli olan e, sayıyı tamamlamak. Şimdi de sağ tarafıma yapacağım. Çünkü deminki kalp yogası gibi oldu. Şöyle başlayınca hemen kalbim beni istedi. Temizlenmek istedi. Sağ, sola doğru döndüm. Şimdi sağa döneceğim. Tibet'in Gençlik Pınarı oluyor bu da. Ellerimi açtım.
Evet. Bu tarafa dönüşüm çok sabit olmadı. Çünkü e, sonuçta ben genelde hep sol tarafıma döndüğüm için sağ tarafa dönerken yalpaladım. Biraz dışına çıktım rotamın. Ama bir önemi yok. Yani önemli olan düşmemek ve tamamlamak. yedi kere döndüm. E, belki yediden az da dönmüş olabilirim. O sırada saymamış olabilirim. Merhaba. Aa, Rusça yazmış bir arkadaş. Evet, çakralarınızı açmış oluyorsunuz. Soru sormuşlar. Doğru. Çakralarınız bu şekilde açılır. Tepe çakranız açılır arkadaşlar. Çünkü öncelikle tepeden gelmesi gerekiyor enerjinin. Yerden de enerji alan e, değişik e, uygulamalar var ama biz e, bunda Tibet düşünün yani dağ, en yüksek yer e, dünyada. O yüzden yukarıdan açılması onlar için de makul. Yukarıdan gelen enerji bütün çakralara gider zaten. Biz Theta Healing'de de temelde yukarı çıkıyoruz. Yukarıdan alıyoruz enerjiyi. Dünyadan tabii ki alıyoruz öncelikle. Gidebilmek için güç alıyoruz. Ya ayaklarınızın bastığı yer dünya çakrasıdır. Ayaklarınızdan güç alırsınız. Ben demin mesela e, grubumuzla e, Sabancı'da, e, Sabancı Parkı'nda, Cevdet Sabancı Parkı galiba burasının adı. Mavi Park e, restoranın yanında her e, hafta düzenli yaptığımız e, Nursen hocamızla, o da milli sporcu, kung fu sporcusu, aynı zamanda bize pilates ve yoga yaptırıyor. Onunla yaptığımız dersten sonra yaptım. Bacaklarım çok kuvvetli şu anda. Dün de yoga yapmıştım Fügen Hanım'la. Yani bütün bunların sonucunda yaptığınız egzersizler çok kolaylaşıyor. Değişik egzersiz yapabilirsiniz, aynı egzersiz de yapabilirsiniz. Ama gün be gün egzersiz yapmak çok önemli. Şimdi ben bugün bisiklete de bindim. Biraz daha devam edeceğim rüzgarlı olmasına rağmen. Niye? Bacak kaslarım değişik bölgelerini, özellikle bağışıklık sistemini çalıştırıyor bisiklet. Bisiklette sadece kök çakra çok, e, eğer oturduğunuz yer kadınlara hassas değilse e, batma yapıyor kuyruk sokumunda. O yüzden bisiklet çok çok ideal bir sporum değil. Yürümeyi daha çok seviyorum. Daha çok açılıyor. Burada çok uzun yürüyüş parkuru var. iki bin metrelik e, bir yürüyüş parkurumuz var. Burada eskiden e, deve e, plajıydı. Deve güreşi plajıydı. Halk plajı vardı. Orayı sonra Swiss Otel yaptılar. Swiss Otel'in oradan e, Kadıkalesi'ne kadar çok uzun bir mev- mevki var. Yürümek için çok uygun bir şekilde. Burada insanlar koşuyorlar, yürüyorlar. Özellikle sporcular burada antrenman yapıyor. Hava ılıman genelde, çok soğuk olmuyor. İstanbul'da e, kalorifer yanmaya başlamış. Bizde daha hiçbir şey yanmıyor.
Ekonomik aynı zamanda. Bir tercihim de, e, o yüzden oldu buraya yerleşmenin. Çünkü, e, yazı sadece on beş gün çok soğuk oluyor. O da yani şubat ayında oluyor. Onun dışında çok fazla bir şey yakmak gerekmiyor. Evin dışındaysanız hep sıcak zaten. Evler serin oluyor. Azıcık bir ısıyla yaşayabiliyorsunuz. Ee, ama kiralarımız ve genel olarak turistik bir yer olduğu için dışarıda yemek gibi şeyler çok pahalı tabii ki. Ee, Türkiye zaten pahalılık şeyinde şu anda kıstas, e, kıskacında diyelim. Şimdi konuyu toparlayalım. Yarın ikinci hareketi göstereceğim. İkinci hareket bir yoga hareketi olacak. Onun için mat gerekecek. Kendinize bir banyo matı alabilirsiniz uzun boyunuz kadar veya yoga matı satın alabilirsiniz. En uygun yapacağınız şey bir Bauhaus gibi bir yere gidip uzun boylu bir ince uzun yoga matına benzer bir mat almak, o yeterli. Nereye koyacağınızı hazırlayın önceden. İkincisi için matın üstünde devam edeceğiz. İlkinde ayakta yapıldığı için bu parkta uyguladım. İkincisini bahçede yapacağım. Bu şekilde. Ee, bu şekilde o zaman görüşmek üzere. Paka paka.